Kuzey, merhaba.
Merhaba.
Ay bu ne kadar çok araba. Bugün ne yapacağız?
Dede yaptı.
Garaj mı? Bakayım, önce garajına bir bakalım. Aa, burada neler varmış?
Bunlar da benim arabam.
Senin mi?
Bak, bak.
Aa,
Araba.
çok güzel. Ne kadar çok arabam var. Çeşit çeşit. Tamam. Hadi bakalım nasıl oynanıyor bununla, gösterir misin bize?
Bak.
Oo, trafik kazası oldu. Başka?
Bu çocuğu.
Oo, ay o da gitmedi. Şuradan devam et. Aa, muhteşem gidiyor. Başka?
Ben tutarım. Bu da yok.
Oo, orada polis de mi var? Ha, inşaat işçisi var. Burada küçük de bir polis var. Çok hızlı gidersen polis ceza yazabilir sanırım. Aa, burada bir de traktör mü var?
Bu taşıyor.
Ne taşıyor o?
Güzel.
Su aygırı mı? Ay, traktör su aygırını nasıl taşıyor?
Evet.
Oo, çok güzelmiş su traktörün.
Ben çaldım.
Tamam. Aa, bakayım. Aa, indirdin mi su aygırını? Teşekkür ederim Kuzey. <laughs> Bak su aygırı sana teşekkür etti.
<laughs>
Evet, şimdi hadi arabalarla oynayalım. Ben de oynayabilir miyim? Çok güzelmiş.
Evet, onlar gibi.
Hadi bakalım şöyle. Uuu.
Bak,
Sonra böyle. Uuu. Oo, nereye gidiyor?
bak.
Evet.
Ben tutarım.
Yavaş. Hı.
Bu ceza. Bunun bu için.
Ha, o polis arabasının polisi mi?
Evet. Buna ceza. Ya da evet. Ya da ya da ya da. Bu da
Çarpıştılar mı? Yoksa polis mi? Polis ona ceza mı yazdı?
evet.
Aa. <laughs> Aa, o zaman araba çok hızlı gidiyordu, doğru mu?
Evet.
Aa, ondan dolayı tabii ki polis ceza yazar. Çok hızlı gitmemeliyiz çünkü. Orada ne kadar çok sarı araba var. Şunlar ne Kuzey? Bunlar
Buna icat.
İcat mı?
İcat.
Ha, inşaat.
Evet.
Ha, inşaatta mı kullanıyoruz? Hmm.
Bu da bu sayı bu.
Oo, orada biraz takılıyorlar sanırım. Orayı düzgün yapmamışız. <laughs> Evet.
Bu.
Ay. <laughs> Sanki sarı arabalar daha hızlı gidiyor. Bir de sarı denesene. Oo. <laughs> Oo. <laughs>
Şöyle araba sen sağlıyor.
Kaza mı oluyor? <gasps>
Ne?
Çok hızlı gidiyor.
Bu.
Oo. Hepsi de kaza yaptı.
Bunu aşağı yapıyor.
Oo. Yapıyorlar mı? Yol kötü sanırım, ondan mı?
Evet.
Ambulansımız var mı peki hastaları götürmek için?
Evet.
Büyük mü küçük mü ambulans?
Büyük.
Hani bakayım.
Bak.
Oo, bütün herkes ona sığar mı sence? Ah, gitti ambulans da kaza yaptı. Şimdi neyle gideceksin?
Buraya.
Yarış arabası. Oo.
Bu ne?
O ne? O da polis arabası sanırım.
Evet bu.
Ne renk o? Blue.
Boyu.
Yes.
Daha boyu bu.
Ha, dark blue. Doğru. You are right. Thank you.
Bak bu ne?
Oo, evet, o da polis.
Bu da boyu. Bu iş bu yapıyor.
Pu mu yapıyor? Ha, su mu atıyor?
Evet. Bu yapıyor.
Ha, pu yapıyor.
Evet.
Haydi şimdi bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Hadi tschüss yapalım bu şekilde.
Tschüss.
Tschüss.